Efendim ben İrfan Çalışkan, Söz Milletin programı başlıyor. Bu bölümde İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girme konusunu ve bu konudaki taleplerini vatandaşlarımıza soracağız. Tabii biliyorsunuz Türkiye her iki ülkenin de NATO'ya girmesini istemiyor. Bu dış politika vatandaşımızda ne tür bir karşılık buluyor? Bu sorunun cevabına geçelim.
Vallahi girmesinler abi yani. <laughs> İstemiyoruz.
Neden istemiyorsun? Çünkü PKK'ya açık ve aleni şekilde destek veriyorlar. Bunu biliyorsun zaten.
Aynen abi. O,
Kendi şehirlerinde, kendi beldelerinde mesela İsveç bunu çok yapar. Ya zaten Türkiye'ye karşı olumsuz bir tutumları var yıllardır. Şimdi de kalkmışlar NATO'ya gireceğiz Finlandiya ile beraber. Türkiye'de istemiyorum diyor.
yani doğal olarak istememesi lazım abi zaten. Bu yüzden tepkiliyiz yani.
Vallahi bence haklılar. Çünkü İsveç terör şeyi yuvası. Onun için haklı, bence haklı. Girme.
Politikayı destekliyorum diyorsunuz.
Destekliyorum, evet.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Kendi bünyesinde bu kadar terör örgütünü barındıran, her fırsatta Türkiye aleyhine faaliyetlerin yapıldığı bir ülkenin NATO'ya üyeliğini niye destekleyelim? Gerçi bizim orada ortak olmamızı da ben tam uygun bulmuyorum. Yani neticede bunlar bizim dostlarımız değil. Kısaca NATO sadece yani o ülkelerde değil. İşte bugün Kuzey Irak'ta olsun, Suriye'de olsun tamamen Türkiye'nin aleyhine faaliyet yapan bütün güçleri NATO başta da Amerika destekliyor. Bizler bir Türk olarak, bir Müslüman olarak kesinlikle onların NATO'ya girmesini ben şahsen tasvip etmiyorum. İnşallah devletimizin, büyüklerimizin kararı da bu yönde olur.
Teşekkür ederim efendim. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Vallahi Türkiye zaten yaklaşmıyor. Türkiye'ye düşman oldukları için Türkiye de zaten kabul etmeyecek.
Zaten biliyorsunuz ki bir ülke düşünün, bütün terör örgütlerini bünyesinde barındırıyor.
Evet, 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 evet.
İsveç. Özellikle PKK'yı. Yani öz evladı gibi. Neredeyse bir ağzına yemek tutup mama vermediği kaldı.
Aynen.
Ama onu da yaparlar zaten. Öyle bir ülke.
İlla ki. Evet,
İsveç'in durumu ortada. Tabii diğer Finlandiya da çok aşağı bir kalır yanı yok.
aynen.
PKK'ya ve muadili terör örgütlerine karşı tutumda.
Evet.
Türkiye'nin bu insanlarla, bu hükümetlerle, bu devletlerle müttefik olması söz konusu değil.
Aynen öyle. Zaten Cumhurbaşkanı da açıkladı kabul etmeyeceklerini.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil ben de.
Şimdi biliyorsun İsveç ve Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor.
Evet.
Biz NATO'nun zaten 40 yıldan fazladır üyesiyiz. Şimdi Türkiye'nin tepki göstermesinin sebebi İsveç'in özellikle bünyesinde terör örgütü PKK'ya, FETÖ'ye ve diğer muadili terör örgütlerine destek veriyor, bunları barındırıyor olması.
Hı hı.
Ve şimdi NATO'ya girmeye çalışıyorlar. Türkiye'de izin vermem diyor. Nasıl değerlendiriyorsun bu dış politikayı?
Aslında çok değerlendiremiyorum çok takip etmediğim için ama yine de öyle yani.
Bu anlattığım kadarıyla olayı nasıl görmek istersin?
Bir şey diyemiyorum. Ya direkt destekledikleri için hani Türkiye düşmanlarından başka bir şey beklenmez zaten. Alırlarsa alırlar. O kadar.
Türkiye zaten tavrını ortaya koyacak.
Öyle. O kadar.
Yine tabii başvurmuşlar ama tabii Türkiye NATO'da o platformda çok ciddi söz sahibi olan bir ülke.
Yani öyle ama Türkiye'nin çoğu şeyde sözünü dinlemiyorlar zaten. Bu saatten sonra diyeceklerini de zannetmiyorum dinleyecekleri. O şekilde.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol.
Türkiye yani olumlu bir şeyler sergiliyor yani. Çünkü NATO ülkesiyiz biz. Bizim de onlarla siyasi olarak anlaşamıyoruz yani gerçekten. Öyle yani.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık, sağ ol. İsveç ve Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor biliyorsunuz.
Evet, duyuyorum haberlerde.
Türkiye'nin de net bir tavrı var.
Evet.
Bu iki ülkeyi almam diyor NATO'ya.
Evet.
İstemiyorum diyor.
Evet.
Sizce bu iki ülke NATO'ya girmeli mi?
Ben 50 seneden beri yurt dışındayım. Şimdi geri yurt dışına dönüyorum. Sakın ha inanmasını girmesinler. Yani öyle bir şey var. Sana ocağına ateş atana sen müsamaha gösteremezsin. Şimdi
İsveç'in durumunu biliyorsun. PKK terör örgütüne desteklerini biliyorsun.
sakın ha, sakın ha. Tayyip Erdoğan'a da söyleyeyim reisimize red oyu. 1 2 değil. 2 2 4 red oyu. Bitti. Başka bir şey değil yani. Ben 50 seneden beri oradayım. Belçika'dayım. Şimdi Belçika'ya dönüyorum. Yani Avrupa ne kadar yüzüne gülse arkandan vurur seni.
İş çeviriyor.
%100. Yani ben oradayım. 50 seneden beri oradayım. 71'de gittim ben. Çocuğudum daha ben gittim. 16 yaşındaydım. Şimdi oldu 66 yaşındayım. Yani yüzüne güler. Çok güzel. Sen dersin ki ben bu adamı 50 seneden beri tanıyorum. Yani arkadaşım. Sakın. Sakın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir şey değil. Hadi iyi günler abi.
İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girme konusu var. Haliyle Türkiye'nin de bu durum karşısındaki tutumu olumsuz ve istemiyor her iki ülkeyi de NATO'da. Çünkü NATO'da Türkiye hem söz sahibi hem de askeri açıdan güçlü bir ülke. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Şimdi devletimizin bu yöndeki kararına her zaman desteğimiz var. Çünkü biz yıllardır nasıl bu PKK'yı önlemeye çalışıyorsak bu tür ülkelerin vermiş olduğu desteklerden dolayı bir türlü PKK'yı, teröristi bitiremedik. Yani devletimiz gibi bu konuda peşinde olanların diğer ülkelerin de peşinde olmasını istiyoruz. Bu süreç içerisinde de tüm dünya üzerindeki PKK'nın terörün silinmesini istiyoruz tabii.
Zaten İsveç öyle bir ülke ki kendi şehirlerinde, beldelerinde PKK terör örgütünün eylemlerine açık bir şekilde müsaade ediyor. Kendi güvenlik güçleri buna müdahale bile ettirmiyorlar.
Yani amaç zaten buradaki amaç direkt Türkiye üzerine kurulan bir amaç. Yani dün haberlerde bile izlediğimiz İsveç'in vermiş olduğu mühimmatları kullanıyor PKK. Yani bu düpedüz demek yani Türkiye'nin bitirmeye çalışan bir ülkeler demek. Bu konumda da zaten kendi ülkemiz gibi diğer ülkelerin de destek vermesini istemiyoruz. İnşallah temennimiz NATO'ya girmemeleri, bu ülkelerin de tüm ülkeler açısından dışlanmasını istiyoruz tabii.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Yani konuya fazla vakıf değilim ama
İsveç'i biliyoruz ki PKK terör örgütüne ve muadillerine karşı açık ve aleni desteği yıllardır veriyor.
evet, evet,
Hatta işte bir iki gün olmadı bile
evet.
terör örgütünün mağarasından İsveç'e ait silahlar çıkıyor.
Doğru, evet. O zaman ben karşıyım bu duruma. Niye? Çünkü yani PKK'ya falan destek veriyorsa, yani kendi ülkemizde de olsun, dış ülkede de olsun, kim destek veriyorsa bence haindir yani.
NATO'ya girmesin diyorsun.
Aynen o şekilde o zaman.
Vallahi bu siyaset biz ne desek de boş. Sonucu boş çıkıyor. Aslında devletin halkı düşünmesi lazım. Şöyle bir röportaj yapsalar, halka göre tepki verseler, ifade verseler. Aslında biz de istemiyoruz.
NATO'ya girmesini.
Tabii canım. Yani ben şahsen istemem yani.
İsveç'in ve Finlandiya'nın
Ya ben istemem.
girmesini NATO'ya.
Evet.
Doğru. Çünkü bir ülke düşün, beldelerinde, şehirlerinde PKK terör örgütünün muadillerine, kendisine açık aleni destek verip eylemlerini, propagandalarını gerçekleştirmesine müsaade sağlayan bir ülke. Bunun bize nasıl bir müttefikliği olabilir ki zaten?
Vallahi sen de senin dediğin gibi düşünemem yani. Yok. Yok yani. Bir faydası yok. Var olur mu?
Zararı olur. Olur tabii.
Çünkü niye? Zaten hepimizin bildiği gibi bütün devletler Türkiye'ye düşman. Bunu da açık açık da konuşuyorum yani ki herkes de konuşuyor. Ki 5'ti, 2 daha olacak, 7 olacak. Benim düşüncem bu yani.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik konusunu soruyoruz. Türkiye veto edeceğim diyor. Siz bu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Vallahi benim görüşüm olarak zaten onlar bütün anarşiyi yetiştiriyorlar oraya. Onun için rejim razı olmuyor zaten. Razı olmuyorsa tamam.
Diyorsunuz.
He.
Teşekkür ederim. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik konusunu soruyorum.
Hiç kabul etmiyoruz.
Neden?
Kesinlikle. Hep bizim hem şimdiye kadar hep oyaladılar, oyaladılar. En sona yamacına dünya lideri çıktı, işte bitti. Kabul etmiyoruz.
Neden kabul etmiyorsunuz?
Ya bizi de o işlerin içine sokacaklar. İstemiyoruz biz. Bizi sokmayacaklar. Dünya harbi çıksa Türkiye tek kalma imkanı var. Allah var, kitap, Kur'an var. Başımızda bir liderimiz var. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. İsveç ve Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor. Türkiye'de kabul etmeyeceğini söylüyor. Gerekçe olarak da İsveç'in ve Finlandiya'nın PKK terör örgütlerine, muadillerine, kendi ülkelerinde özgürce, serbestçe dolaşmalarına, propaganda yapmalarına, eylemlerine izin vermelerine yönelik bu tutumunu kabul etmediğinden dolayı NATO'ya da gelip benim müttefikim olamazsın diyor Türkiye.
Devlet Başkanımız gerekli cevabı verdi.
Bu
Sonuna kadar arkasındayız bu konuda.
siz efendim.
Aynen.
Teşekkür ederim, sağ olun. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya kabul edilmeme konusu.
Evet.
Takip ediyor musunuz efendim?
Evet.
Türkiye veto ediyor. Bu iki ülkeyi NATO'ya almak istemiyor. Gerekçe olarak da PKK terör örgütü başta olmak üzere işte FETÖ gibi diğer muadili terör örgütlerine destek verdikleri gerekçesiyle ve bunu ülkelerinde durdurmadıkları konusu dolayısıyla veto edeceğini söylüyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Bu politikayı nasıl destekliyorsunuz?
Vallahi çok güzel. Münasip yerinde. Hatta inanmasınlar. Benim söyleyeceğim böyle yani.
Neye inanmasınlar efendim?
Yani onlar ne kadar da misal mesela Amerika baskı yapacak diyorlar, bilmem ne yapacak diyorlar. Yani Amerikan baskı da yapsa, kendileri de yap, biz terörü buradan söküp atacağız da deseler inanmasınlar yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum.
İsmim Arzu Şimşek, Ankara Yeni Mahalle'de oturuyorum. Pamukkale Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Türkiye üye diye biliyorum ben NATO'ya. Ama başka iki ülke var ve bunların
Türkiye NATO'ya almayacağım diyor.
iki ülkeyi NATO'ya alıp almama konusunda bir kararsızlık var. Yani kararı ne olmalı? Olumsuz mu? Türkiye
Karar olumsuz Türkiye açısından.
olumsuz, olumlu. Yetkililer daha iyi bilir. Yani yetkili kişiler, kurumlar, özel kişiler de, devlet özel kişiler, karışık devlet özel kişiler, yetkili kişiler nasıl karar veriyorlarsa oralarında bir literatürü var, düzeni var. Ona göre karar verilir. Üye olmak isteyen, üye olan ülkelerinde bunları uygulaması gerekir. Eksiklikleri neyse, ne konuda uygun görülmüyorlarsa onları gidermeleri gerekir. Giderildikten sonra şartları uyuyorsa üye olabilirler. Bir eksiklik görmüşlerdir.
Eksiklik şu.
Bir eksiklik varsa mesela üye olmak, kim üye olmak istiyorsa, hangi devletler üye olmak istiyorsa şartları bellidir. Demek ki bazı şartları uygun değildir. O şartları yerine getirdikleri zaman üye olunabilir.
İsveç ve Finlandiya konusunda, özellikle İsveç konusunda diyor ki Türkiye PKK terör örgütüne diyor destek veriyor. Bunların eylemlerini kendi ülkelerinde engellemiyor. Engellemediği için de diyor ben diyor bu ülkeye müsaade etmem diyor.
Ben az önce cevap verdim. Cevabımı tekrar ediyorum. Bütün kurumlara NATO dahil sorduğunuz için cevap veriyorum. Üyelik şartları bellidir. Onları üye olmak isteyen üyeler, aday ülkeler, üye olmak isteyen devletler gerçekleştirdiği zaman, şartları uygun olduğu zaman üye olurlar. Neden üye olmadılar? Demek ki bazı şartları eksik. Onlar da
Teröre destek veriyorlar efendim.
tamamladıkları zaman, üyelik olma şartlarını tamamladıkları zaman üyeliğe kabul edilirler. Teşekkür
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Terörü finanse eden Avrupa ülkelerinden biri, Baltık ülkelerinden yani. Bunların gerçi bütün Avrupa ülkeleri, dünya Türkiye'ye karşı da terörü finanse ediyorlar. Görüyoruz İsveç yapımı silahlar PKK'dan çıkıyor, YPG'den çıkıyor. Türkiye'de kalmışlar yani. Teröre finansı kesmedikleri sürece NATO'ya Türkiye sonuna kadar veto etmeli.
Politika doğru diyorsunuz.
Doğru.
Kesinlikle.
Kesinlikle doğru.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
İsveç ve Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor. Ama Türkiye diyor ki ben diyor sizi NATO'ya almam. Sebep olarak da bu iki ülkenin, özellikle İsveç'in PKK terör örgütü ve muadillerine hem içeride hem dışarıda hem de Orta Doğu'da verdiği destekten kaynaklı olduğunu söylüyor. Bu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben otobüste dinledim radyoda Sayın Cumhurbaşkanımızı, işte onların terör örgütüne destek verdiğini, bundan dolayı da girmelerini istemediğini beyan etti. Yani tabii ki de hani terörün bizimle NATO ile hiçbir işi olamaz. Kesinlikle biz de bunu kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanımızı bu konuda destekliyoruz. Onun yanındayız her zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağzına sağlık. İsveç, Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor.
Girmesinler. Terör örgütünü destekliyorlar.
İstemiyorum diyorsun.
İstemiyorum.
Yani bence bir enine boyuna düşünülmesi gerekiyor. Artılarına, eksilerine. Ona göre bir karar verilmesi gerekiyor.
İsveç, Finlandiya, özellikle İsveç PKK terör örgütüne, diğer muadil örgütlere destek veren bir ülke. Niye bizimle müttefik olsun ki?
Yani çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Düşüncem bu, artıları eksileri yorumlanıp ona göre bir karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor. Türkiye de buna müsaade etmeyeceğini söylüyor. Bu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben siyasette pek anlamam. Ama Türkiye istemiyorsa demek ki bir bildiği vardır.
Doğru. Şöyle ben size aydınlatayım. İsveç özellikle, yine Finlandiya'nın da alt kalır bir yanı yok ama İsveç PKK terör örgütüne, diğer muadili işte FETÖ gibi terör örgütlerine kendi ülkesinde kucak açıyor. Neredeyse onları orada doyurup besliyor. Bir de sahada bunlara silah, Ve mühimmat sağlıyor.
Tabii ki öyle bir şeye yardım, bizim de destek çıkmamız kendimizi ateşe atıyor demektir.
Yani o yüzden NATO'ya veto almaması lazım.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesini istemiyor.
Bence de istemesin.
Neden istemesin?
Çünkü PKK'yı besliyormuş orası.
Takip ettiğim kadarıyla diyorsun.
Evet.
Doğru bir politika mı?
Bence doğru. Doğru. Allah razı olsun yani girmesin diyenlerden.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Biz de teşekkür ederiz.
NATO'ya girmek isteyen İsveç ve Finlandiya ile alakalı vatandaşlarımızın görüşleri kesinlikle olumsuz. Çünkü İsveç kendi bölgesinde, ülkesinde, beldelerinde, şehirlerinde PKK terör örgütü ve muadillerine asla desteği kesmiyor. Tam tersine besliyor, yaptıkları propagandalara ve eylemlere de müsaade ediyor. Tabii Türkiye tüm bu yaşananları göz önüne alarak NATO'ya İsveç'in ve Finlandiya'nın girmesini istemiyor. Vatandaşlarımızın görüşleri de bu belirlenen dış politikanın tam desteklenmesi yönünde. Efendim Söz Milletin programında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.